Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz üzere bir önceki çektiğim Faceit videosunda CS2 ayarlarımı çok merak ettiniz arkadaşlar. Ben de buna özel bir video çekmek istedim. Sizlere bugün çok hızlı, basit bir şekilde CS2 ayarlarımı anlatacağım. İlk önce yorumlarda görmüştüm. Hızlı bir şekilde onu göstereyim. Bir kişi mermi izlerini nasıl açabilirim diye söylemişti, sormuştu. Şurada gördüğünüz gibi oyun tarafına geliyorsunuz ve eşya kısmında birinci şahıs izleri var arkadaşlar. Burada etkin olduğu zaman benim bildiğim mermi izleri açık oluyor. Mermi izlerini görebiliyorsunuz. Bunu kapatırsanız kapalı olur. Hiç vakit kaybetmeden sizleri de sıkmak istemiyorum. CS2 ayarlarımı göstermeye başlayayım arkadaşlar. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyin. Sizlere bir Steam Random Key hediye edeceğim. Videonun herhangi bir bölümüne Random Key'i gizleyeceğim arkadaşlar. Sizler onu alıp Steam'de aktif edebilirsiniz. Şimdi gelişmiş görüntü kısmında oyuncu kontrastını aktif olarak kullanıyorum. Çünkü oyuncuları bence hani çok bir farkını göremedim. Eğer FPS'iniz düşükse bunu kapatabilirsiniz. Ama oyuncuları daha rahatlıkla görebilirsiniz. Yani eğer FPS'iniz iyi bir durumdaysa. Dikey eşitlemeyi kesinlikle devre dışı bırakın. FPS'iniz artar. Eğer Nvidia ekran kartı kullanıyorsunuz, etkin artı yükseltili yapın. Oyun içi ve menülerde 1000 yapın bunları. Eskiden FPS alt max 0 yazıyorduk CMD'ye. Şu şekilde açtığımız zaman FPS alt max 0 yazıyorduk. Artık bence onun bir etkisi yok. Bunların ikisini 1000 yapın. Onun dışında mevcut özel yapıyorum. Çünkü neden? Kendim ayarlıyorum. Zaten ilk baş hepsini buradan düşüğe alın. Daha sonrasında keskinliği yumuşatma modunu arkadaşlar, eğer bilgisayarınız yine iyi bir durumdaysa, ortalama bir bilgisayar sahibiyseniz 4x yapabilirsiniz. Bu ne işe yarar? Yani şu şeyin etrafındaki, ajanın etrafını görüyorsunuz ya. Bunlar biraz daha böyle pürüzsüz görünür. Sizlere böyle karıncalanma hissi yaratmaz arkadaşlar. Ama bu eğer FPS'iniz düşükse ve FPS artmak istiyorsanız yok yapmalısınız. Çünkü çok fazla bir şekilde FPS'inize etki eden bir ayar bu. Eğer PC'niz iyi bir durumda değilse, FPS'iniz düşükse kesinlikle bunu yok yapın. Onun dışında bu birazcık da böyle FPS arttırma videosu gibi olabilir ama en azından benim ayarlarımda göreceksiniz. Ben hiçbirini değiştirmiyorum. Hepsini bu şekilde kullanıyorum. Bunlar zaten düşük. Sadece güneş kullanıyorum. Model doku detayı düşük. İki doğrusal süzme kullanıyorum. Normalde bilgisayarım şurada yıldız işaretiyle eş yönsüz süzme 2x diyor ama ben bunun ne yani tam olarak bilmiyorum ve bir faydasını da göremedim. O yüzden en düşükte kullanmak FPS açısından iyi olur diye düşünüyorum. Shader parçacık düşük, çevre eylemi devre dışı, yüksek dinamik aralık, performans ve Fidelity FX Super Resolution. Bu çok önemli arkadaşlar. Bunu en yüksek kalite yapınca evet FPS'iniz bir tık düşebilir. Fakat bu oyunu gerçekten eğer performans moduna alırsanız oyunu neredeyse böyle karıncalaştırır. Yani ekran çözünürlüğünüz HD olmaz. Bakın görüyorsunuz ne kadar güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde, yani hiçbir karıncalanma olmadan karakteri inceleyebiliyorum. Bu da en yüksek kalitede olmasından dolayı. Yani bu çözünürlüğü en iyi yapıyor. Sanırım bu biraz DLSS'e benziyor. Bunu performans yaptığınız zaman FPS'iniz daha çok artıyor ve bazı kareleri devre dışı bırakıyor. Siz hani yapay zekayla tamamlıyor mu tam bilmiyorum ama Güzel bir görüntü istiyorsanız çok fazla FPS'e de etki edeceğini düşünmüyorum. Aranızda kullananlar vardır. En yüksek kalite yapabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden bakın gösterge kenar konumları normal. Onları hiç ellemiyorum zaten. Görüntü kısmına geçelim. Tam ekranda oynuyorum. 4.3 oynuyorum arkadaşlar. Sizlere de bunu öneriyorum. Çünkü karakter genişliyor, daha rahat vurabilirsiniz. Çözünürlük en yüksek çözünürlük neyse onu kullanıyorum ben 4.3'te. 1440'a 1080. Onun dışında ekran herzimi de sormuştunuz. 180 Hz'de kullanıyorum. Hiç vakit kaybetmeden şu şekilde sensitivity'mde aslında oyun içi sensitivity şurada da var. Şöyle fare hassasiyetimi göstereyim. Oyun içerisinde aslında 1 olarak duruyor ama ben buradan hiç değiştirmiyorum arkadaşlar. Direkt konsolu açıyorsunuz. Sensitivity 1 yazıyorum. Sensitivity 1'de kullanıyorum ben bunu. Bu şekilde. Onun dışında DPI'mi sormuşsunuz. DPI'm de 1200 arkadaşlar. DPI 1200 kullanıyorum. Sensitivity'yi de CS2 içinde 1 olarak kullanıyorum. Eğer konsolu açmayı bilmiyorsanız da burada ayarlar kısmında oyun en yukarıda geliştirici konsolunu etkinleştir evet diyerek ESC'nin altındaki tuşa basarak konsolu açıp kapatabilirsiniz arkadaşlar. Sensitivity'yi kullanabilirsiniz. Son olarak ViewModel ayarlarımı göstereyim. Onları da kodlayarak şu şekilde yazıyorum. ViewModel FOV 60, 68 yazıyorsunuz. Zaten en yüksek benim bildiğim 68. Onun dışında ViewModel alt tire preset pos yazıyorsunuz. Preset pos 1 var, bir de 2 var. Ben 2 olanı kullanıyorum. Eskiden 3 vardı, 3 kullanıyordum. Ama CS2'de 1 ve 2 kaldı. Preset pos 2 kullanıyorum. Onun dışında hiçbir ayarı değiştirmiyorum arkadaşlar. Bir de biraz sallantı ayarı var galiba. O sallantı ayarı da açık. Onu zaten o default olarak açık geliyor. Onu ellemiyorum. Şu iki kodu yazdığınız zaman benim ViewModel ayarlarıma ulaşmış oluyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında da ben bilgisayarımı kullanırken optimize etmek istiyorum. Bellek kullanımlarını düşürmek istiyorum. İşte gereksiz dosyalarımı temizleyeyim, FPS artışı olsun, FPS dropları yemeyeyim, kasmasın, hızlı olsun istiyorsanız evasivesoftware.com sitesinden programımızı indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi DNS VPN bölümü sayesinde de şu an ülkemizde kısıtlı olan Discord erişim sağlayabiliyoruz ya da herhangi bir web sitesindeki kısıtlı web sitesine giriş yapabiliyorsunuz bu program sayesinde arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi Discord'da açılıyor Starting Service diyerek. Onun dışında performans bölümünde dediğim bellek kullanımınızı azaltabilirsiniz. Ağ kısmında ağ hızınızı ölçebilir. Sistem kısmında sistem bilgileriniz ölçülür ve bazı öneriler alırsınız. Bu sayede programımızda bellek kullanımınızı ve benzeri şeyleri azaltarak, disk kullanımınızı azaltarak oyunlarınıza daha yüksek optimizeler edinebilirsiniz. Daha yüksek FPS'ler alabilirsiniz. Ayarlar kısmıyla da uygulamanızı özelleştirebilir ve bizlere bağış yapıp destek olabilirsiniz. Onun dışında Crosshair tarafına gelirsek şu şekilde bir cross kullanıyorum. Bunun da zaten kodunu şuradan paylaşacağım hemen sizlere. Paylaş ya da içeri aktar diyorum. Videoda da göstereyim şu şekilde kodumu. Açıklama kısmına da bu kodu kesinlikle yapıştıracağım. Benim nişangahımı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir nişangah. Son olarak hasar tahmini kısmına gelmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi üçü de kapalı. Benim biraz pingim yüksek olduğu için bana bazen yanlış hissettirebiliyor. Adamı vurmuş gibi hissediyorum. O sırada cross'u çekiyorum fakat adam ölmemiş oluyor arkadaşlar. Eğer yüksek pinginiz varsa ki düşük pinginiz bile varsa ben açıkçası hepsini kapatmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bazen gerçekten CS bug'a giriyor ve ölüp ölmediğini anlayamıyorsunuz. O da size sıkıntı yaratıyor. Ama hepsine hayır derseniz tam olarak öldüğü zaman öldüğü anını görürsünüz oyuncunun ve sizlere yanıltma yaşatmaz. Evet, genel olarak CS2 ayarlarım da bu şekildeydi. Bir önceki Faceit videosunu beğendiğiniz için de şimdi de bir Faceit gameplay'ine geçelim.
Two short, three long.
Good job, yellow.
Short.
Yellow, what are you doing? Tell me, please.
A, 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 A. Up, ramp, ramp.
Last two A.
Thank you arkadaş.
Maybe palace.
Jungle, jungle, jungle.
One minute.
Short, short. Good job, def, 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 defusing, defusing.
Default, default.
Yeah, connector. Good job.
Bombe, bombe.
Good job.
Site, one site. Site.
Last side.
Shift, shift, shift.
Nice, bro.
Don't pick, don't pick, orange, orange.
Window one.
Good job, bro.
Nice.
Nice.
Go.
Short one.
Back.
Jungle, jungle front.
Up, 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 up.
Ah, fuck. Palace, palace.
Bomb left box.
Abi ne yapıyorsun?
Wait.
Oh, purple.
Sit, sit.
Jungle AWP.
Nice. Good game.
Evet arkadaşlar, umarım bu Faceit maçını da beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Eğer Steam Random Key'i de aktifleştirdiyseniz oyununuz hayırlı olsun. Umarım güzel bir oyun çıkmıştır arkadaşlar sizlere. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve güzel bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.